Merhaba arkadaşlar, ben Yunus. Herkese merhabalar. Papers, Please'in üçüncü bölümüyle karşınızdayım. Bugün yanımda Esat var. Esat.
Merhaba arkadaşlar. Ee, inşallah Alper'in yaptığı güzel montajı dinlemişsinizdir.
Alperen X otuz yedi K kanalımızda <laughs> bir tane montaj yapmış da kardeş kanalımız bizim videomuzdan komik olmuş. <laughs> Paylaşırım linkini. Payla onun linkini videonun altında paylaşırım arkadaşlar.
Hadi başlayalım.
Bayağı bir komik olmuş ya.
Bu herhalde geliştik biz arkadaşlar. Yani böyle başka şeyler gelecek herhalde buraya.
Evet, geçen de Abdullah ile Mallıklar videomuzu izlemişsinizdir. Abdullah kafamı dağıttı. Arkadaşlar Minecraft'ın üçüncü bölümünü ben çekecektim. Fakat lakin aa, aa, bizim net gitti, internet gitti. O yüzden çekemedim. Çekemedim de ne? O yüzden videoyu çekemedim. Ee, kusura bakmayın.
Aynen.
Minecraft'ın üçüncü bölümü gelecek.
Tam bu temiz geçebilir.
Gusül yapmışım, tamam.
Ablanın ablanın
Kolejya'da Vedor diye bir yer. Umarım siz de özlemişsinizdir. Uzun süredir çekmiyorum. Ben de özledim. Ya çekmiyoruz deyince aklıma şey geliyor Allah.
ya of yüz tamam. <laughs> Anladım, çok dertlisin. Geceleri
Aa, ilk cezamızı yedik işte. Evet, tamam.
ilkten oyuna dön.
Kusura bakmayın arkadaşlar. Ee, devam ediyoruz. Küçük bir sıkıntımız oldu. Evet. Devam. Şimdi bu cezamızı şu kenara bir çekelim. Sen gel.
Aha vallahi değil.
Yok, resmi aynı aynı.
Başına başına başına.
<laughs> Kolejya pera pera koç klocia.
Tamam.
Sana doğru. <coughs> Kolejya'da Vedor var. Sen de geç.
Hayır.
Seni de geçirelim.
Aynen. Oh. Bugün izindeyim arkadaşlar ve ikinci cezamızı yiyoruz. Aferin sana.
Abi ne oluyor? Neye bakmıyorum ben ya?
Abi şeyi yok.
Dayının tipe baksana Allah. Lan.
Bir tane şey var, e, rockçı bir tane adam var. Onun tipine benzettim ben, ben şunu.
Rockçı bu.
yetmiş ve aynı kilo.
Sen altmış sekiz kilo değilsin, sen yetmiş kilosun.
Kilo almıştır oğlum belki adam. Aha bak.
Ya kapak tarayıcı şu an şey. Arkadaşlar. Aa, adam çırılçıplak çıkacak kesin.
Şu an adam soyunuyor. Yani soyunuk bir şekilde fotoğraflarını çekecek. Bak şimdi göreceksiniz.
Allah. <laughs>
Göreceksiniz zaten. Şu gördüğünüz şu yuvarlak şey o şey işte.
Sus sus. Cinselliği kapatmayı unutmuş.
Arkaya dön lan. <laughs>
<laughs>
Abi ben bunu ne yapacağım ya?
Tamam abi, şimdi bunu geçirmeyeceğiz herhalde.
Bir dakika, hayır bekle, şey yapacağız. Dur. Şöyle yapacağız. Son tahmin ediyorum.
Hayır, tam bunu geçireceğiz abi. Çünkü bu kilo almış.
Bence ceza yiyeceğiz.
Kilo almış bu abi. Baksana tipe. Abi görünüşte zayıf gözüküyor adam, baksana bir yüz yirmi kilo vardır.
Ceza yiyeceğiz. Hayır. Hayır.
Oley.
Oley. Ceza yemedik.
Ama olsun, karımız ölebilir yani.
Yok.
Açlıktan. Ha, ha, vallahi yapabilir miyiz sizce? altmış üç ay.
Arkadaşlar cinsellik göremiyorum yani. Az kalsın basıyordum. Cinsellik diye bir şey var. Abla altmış üç kilo doğru.
İsmail Lov.
Boy bir yetmiş dörde benziyor. Evet, bir yetmiş dört. İsmail İsmailov Teo. İsmi ne tövbe. İsmailov Teo.
İsmail Lov.
Asus kadar geçser ya. Var zaten.
Geç abla, geç abla. Arkadaşlar ben yurtta izinli, izinden çıktım. Ya izin ya söyleyemedim.
Ve sıçtık.
<laughs>
Abi! Ben neye bakmıyorum ben ya?
Aa bak bu gidecek.
Abi sıçtık, kesin biri ölecek.
Yunus kulüp şeyi verir inşallah.
Ankara'nın fotoğrafı var.
Aynen öyle. Kimlik değiştirmiş. İyi abi.
Şu tipe bak, şu tipe bak, Allah rızası.
Arkadaşlar aha ama bu parmak izi.
Parmak izi.
Kadınlar falan olabiliyor yani. Kadında da oluyor aynı şekilde böyle.
Bazen erkekler bile striptiz kulüp şey veriyor abi.
Tamam, geçebilir. Ay geçemez. Hayır geçemiyor.
Geçiyor.
Hayır.
Geçiyor.
Onun mo bir şey yazıyor ki orada. O olmayınca, o olunca geçemiyor. Abi.
Hayır kanka, sorgulaması lazım.
Ha. O zaman geç. Vallahi temiz. Ara şeylere bakmadık.
Sıçtık işte, orada sıçtık.
Abi ya.
Kesin biri ölecek abi, biri ölecek.
Ay ya dede ölecek.
Ah ceza. Dede mi?
Dede var ya.
<laughs> Oğlum ailemizden.
Ha babaanne lan. Ha işte babaanne.
<laughs>
<laughs>
Dede diyor. Hastasıyız dede.
Kusura bakmayın arkadaşlar, sandalyenin sesi gelmiş olabilir yani. Kusura bakmayın.
Esat şu an sıçıyor.
Ya şöyle esprileri kendime saklarım. İyi abi.
Kendime değil. Lina Lima Lima Lina. Dur.
Ben
Unity Federasyonu. Ah.
arkadaşlar ben e, video çekmeyeceğim. Karar aldım. Yani Yunus'la birlikte. Güzel günlerimiz olacak. O tek çekecek. Ben o belki o hastalanacak. Ben onun yerine çekeceğim.
Güzel günler göreceğiz.
Aynen öyle.
<laughs> Motorları, mavilikleri.
Aa tipe bak. Osmanlı'daki adamlara benzettim lan.
Amına adam pala pala olmuş amına.
Aynen aynen.
Ya.
Arkadaşlar e, Çakallarla Dans Üçü sinemasına gidebilirsiniz. Yani çok güzel. Biz gittik Yunus'la.
Sineması bitti oğlum, onu sen de geri zekalı bir herifsin.
Nasıl bitti ya? O zaman internetten izlesinler abi.
İnternete de düşmedi.
Eee.
Düşünce izlerler.
Aynen.
Sen niye buradan reklam yapıyorsun? Amacın ne sana? Anlamıyorum ya.
Reklam yapasım geldi bir de.
Ya gözüm.
Çünkü.
<laughs>
<laughs> Excellence diyor bize. Az olsun. Oha.
O para verdi bize.
Para ver.
Oley beş dolar. Ha kes yüzde yüz biri öldü abi, yüzde yüz.
Aynen öyle. Eksi beş birisini seçeceğiz.
Ailemizden biri öldü. Abi ben neye bakmıyorum buna?
Abi tipe bak adamın ya. İnsan pilates yaptırmış suratına.
Boyu. Aha. Ha uyuşuyor.
Tamam. Geçsin mi?
Dur bir dakika.
Geçsin mi? Geçsin mi?
Atlarını bir kontrol edelim.
Jump John James. Aa değil. Arka isimleri birleşmiyor.
Ah.
Lan.
Aynen.
Sadece ilk başı şey. Aa.
Ya dayı sen de parmak izi verdirip duruyor bize ya. Aa dur.
Geçiyor mu abi?
Şimdi çaktım, dur dur.
Geçiyor mu?
Geçiyor.
Geçiyor. Ha? Geçiyor. Geç lan sen. Lan mal şeyi niye koydun oraya?
Lan. İnşallah bize de geçirmezler yani.
Aynen. <laughs>
<laughs> Biz geçiriyoruz onu ama bize de onlar geçirmesin sonra. Ceza geçirmesin.
Hadi bismillah. Aha. Aha.
Ah. Hayır. Oh geçti. Zaten biri öldü ama.
Aynen. Arkadaşlar böyle aileniz falan oluyor böyle. Herhangi birisi yani aha sıra bitti. Kısa,
Biz, oh be artık bunu rahat rahat inceleyebilirim uzun süre.
kısa günün kârı değil.
Sen ne diyorsun lan kısa günün kâr değil var değil. Zor değil. <laughs> Dur şimdi şeye girmesin. Yeni kalan zaten sıçma.
Tamam bırak ya koy.
Bu arada nitrolarda bir düzenleme yapmak istiyorum ben ya. Nitroları bayağı bir düzenleştirmek istiyorum. Neyse şu video bitsin de sonra bakarız. Republia'da. <laughs>
Bir bölüm yoksa bir günden mi çekelim yoksa bu bittikten sonra son olsun. Kaç dakika olduğumuza bakalım ya da.
Republia'da Bostan.
Var.
Arkadaşlar videomuz yani ya yirmi ya otuz olacak herhalde tahminen.
Ya e, yirmi otuz arası. Pa, on dokuz dakikada olur. Ha bak bu gerizekalı ölmüş.
Aha.
Bu kim bu?
Kim o?
Evlat. Evlat mı? Ana.
Çocuğumuz gitti.
Ev, evlat gebersi çok paraya yiyordu zaten ya.
Şey yap, bir tanesini seç.
Hayırsız seçim.
Şey, e, anti.
Food, hayat, ayak, ayakkabılar mı?
Şey yap abi, e, kadını besle, kadını.
Hepsini yapalım. Zaten şey yapalım. Dur. Karayı mı besleyeyim?
Tam kaç dakika olmuş bakalım arkadaşlar.
Aha, dokuz dakika.
dokuz dakika daha o.
Çok az la. Bir iki gün daha falan yaparız. Bir gün yap.
Bir gün. Bir günde zaten yirmi dakika falan oluyor.
Bakın.
Ya her neyse işte bakacağız.
Ah bugün bugün.
Ya abi silahlar falan olacakmış, böyle güzel şeyler olacakmış.
Evet çok ilerlerdi.
Ne zaman olacak onun bir şeyine bakarız ya. Değil mi?
İlerlerde bayağı bir ilerlerdi.
Merak ettim bak şimdi.
Ah bu abone şeyi yok mesela. Dur, her şey.
Geç.
Şimdi her şeyde bakacağım ben bunu. Bir dakika. Bot.
Abla.
Şuradaki her şeyine bakalım da sorun çıkmasın. Tamam, pasaport da var zaten. Bunun bir sorunu yok şu anda ama bir şey çıkarsa var ya ana bacı söyle. Bunun her şeyine bak. Ananı dur dur, damgası yok, damgası yok, dur dur. Hacı ne yapacağız şimdi biz ya?
Şuna şey yap abi. Şu no weapons bir şey yazıyor ya.
Dur bir dakika. Ha, abla senin damgan yok.
Aha.
He. Al onu. <laughs> Öyle de geçirirler sana.
Aha.
Ha ha. Ha göz altı Allah bunu, alın lan bunu götürün hapishaneye. Gebersin sürüsün pislik. Bazen dışarı çıkmıyor karı, dışarı diyor ya, dışarı çıkmıyor bazen.
Kavga.
Bunu geçiriyoruz güvenlik buna bir geçiriyor.
Kavga. Kavga çıkabilir yani. Karı gidiyor.
<laughs> Hayır tabii.
Aha bizim amcanın amcası.
<coughs> Amcanın soyundan. Heh, bunun da damgası yok.
Abi bu ne böyle? Damgasız abi. Tamam bunu da bunu da götüreceğiz herhalde.
Damgayı götünüze bastım.
Hı.
Sen de gözaltı. Ee, bu oyunda bu oyun dikkat işi. Her şeye dikkat edip bakmanız lazım. Bak mesela bazen bir şeyi alıyoruz biz bunu. Şunu almadan gitmem diyor. Dışarı diyor bu çıkmıyor. Adam geliyor güvenlik. Zum zum bir koyuyor buna. Bayıltarak çıkartıyor sonra.
Ama gerçekten aha bizim amca geldi.
Aa hastası dede gel. Ya dede bu gerizekalı ne acayip bir de var ya.
Aha.
Hiçbir bokuyor bak şimdi. Senin neyle bakayım.
Belki ilk defa belki ilk defa gider yani.
Mesela permit, ha, permit hiçbir şey yok ki.
Amca sen ne kimsin?
Sadece permitle alaka yani.
Hey no.
Hey hayo. Bekle. Karta bak, kart. Dur kartlar falan.
Permatı yok zaten bunun. Gerisi hikaye. Kapıyı.
Sakal yazmış lan. Ordus'tan sakal diye bir yer yok bir kere.
Sakal mı yazmış?
Evet.
Harbi mi?
Evet.
Görmedim ha.
Ha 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 gidiyor bir de. Tip.
Sakal ne lan?
Abi bir kere de git yani, bir kere doğru.
Bir kere de kendi çizmiş gerizekalı. Damga basma yeri bile küçük.
Aynen aynen.
Ben yazmış. Senin permatın. Senin permatın yok.
Ay. Pardon.
Ama şu ehliyet denenler bir şey olmuyor galiba. Evet aynen öyle.
Bu ne ya? Ehliyet mi yani? Şey, e, araba ehliyeti mi ne böyle?
Şu dur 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 dur. Şu dört santim uymuyor sanki. Birazcık daha uyumuş. İsmine
Kazala busa.
Kazala bu sona. <laughs>
Kazala sukas. O ne lan amına?
bin dokuz yüz elli. Tamam sen uyuyorsun, sen geç. Ceza yiyebilir çünkü izin girişi göstermedi.
Bugün ne yapalım?
Ne oluyor lan sana? <laughs>
<laughs>
Tamam bir sıkıntı yok.
Aha, Kürt geldi.
Aa, Arabistan.
Kürdüm Mao.
Ne Kürdü mal.
Aha, bu ne lan?
Ezik.
Ezik.
Bu bir grubun adı. Illuminati gibi aynı.
Ezik. E bunları şikayet etme falan hakkımız yok mu yani böyle?
E basıyor da bu ya. Alo polis. Gelin.
Gelin suçlu.
Ya bak bunun damgası var ama şey yok bunda galiba.
Aha aha.
Öbür çekiç damga var ya bir tane.
Aynen. Aynen. Şu kalkan.
Ha şu şu.
Kalkan mı zırh mı ne bu?
Tamam sıkıntı yokmuş.
Mao.
Çekiç olması gerekmiyor mu acaba?
Yok abi. Her hepsinde olması gerekmiyor. Mesela iş için iş için gel gelenler var.
Ay, mesela şu olsun.
Ya iş için gelmeyenler de var.
İş için gelenler var, iş için gelmeyenler de var.
İş için iş için. Ben senin babanım oğlum.
Aa. Tipe bak, bu benim babam olamaz lan.
Genlerimiz aynı, uyuşuyor ama.
Esassız Allah'ını seviyorsan sus.
Aynı gün.
<laughs> Tamam sus ya. Daha fazla uzatma. Lan.
Lan mal. Oh. Şu elbise bir daha çıkarsana, ben çok merak ettim onu ya. Kondur.
Yok da metabolü.
Ez.
Güneşi ezici.
Evet, bak. Bak ha. Bunlar bu işi mesela bakayım. İş yani iş için gidiyor.
Thomas'a adı uymuyor galiba. Dur dur adı uymuyor galiba.
Herhalde. Hayır oğlum.
Uymuyor. Ah şerefsiz.
Aynen öyle. Ay.
Adı uymuyor. Lan şu sandalyeyi cart cut ettirme.
Aha.
Parmak izi. Dayı bıktım ben millete parmak izi vermekten ya.
Doğrusu Thomas Halım. Thomas Halım.
Arkadaşım senin derdin ne?
Bir dakika dur. Şimdi
Buraya gelip bizim vaktimizi yemek mi?
İşimizden gücümüzden oluyor senin yüzüne ya. Tam geçiriyoruz.
Arkadaşlar iki dakika videoyu durduralım. Ya özel bir şey oldu.
Ne oldu?
Yani özel bir şey.
Özel bir şey ne oğlum?
Sonra sana ben videodan sonra söyleyeceğim.
Altına mı sıçtın lan?
Ya yok abi, oha sen de ya. Arkadaşlar iki dakika videoyu durduruyoruz, kusura bakmayın.
Bir dakika arkadaşlar.
Konuştum.
<coughs> Devam ediyoruz arkadaşlar. Esat'ın kardeşi buradaydı da tuvalete gelmiş. Özel bir şey diyor. Allah'ım yarabbim.
Bir video içerisinde söylemek istemek istemedim.
<laughs>
Söylemek istemek istemedim. İyi. Abi ya.
Hacı doksan üç kiloymuş lan.
Amca niye yedin sen öyle? Adam ne buluyorsa yiyor demek.
Artuska'da Paradzina diye bir yer vardı.
Var ya, bayağı bir yerler var. Zaten en çok şeyi olan, yani bir yeri olan Art Ars Tos
Art, Artuska.
Artus Kuska bir bok işte. Annesi.
Esat ama sen benden çok konuşuyor.
Konuş abi ya, mikrofon yani önünde. Konuş.
Ya yine o sırasım geldi ya. Yine bu abla ya. Of.
<laughs> Terörist.
Abla da gelip gelip beni buluyor ama.
Tipe bak. Abi burnuna şey yaptırmış. Estetik ameliyatı yaptırmış.
Parazine ya.
Parasına var. Daha önce baktık çünkü.
Evet, Parazine aynı.
Var.
Ama sen parazineye değil karantinaya gir bence.
Aa bugün iyi bak bak. Aa bak bugün ceza yemedik. Bugün öbürkü bölüm, öbürkü gün cünüplüğümüz tutmuştu. Bugün tutmayacak herhalde. Aha.
Aha ben senin karını.
Uuu.
<laughs> Ona benziyor lan.
<laughs>
Salak seni satar video. Aa dur, senin saçın mı? Tipin mi?
Abi saçını değiştirmiş işte sen de, Allah Allah.
Olsun oğlum.
Kadın bize
Ya sen bir sus Allah'ını seviyorsan sen de acayip bir insan.
kadın bize konuşmak istiyor. Aha. Bir şeyleri tutmuyor. İsimleri tutmuyor abi.
Tutuyor lan.
Ha Rico, aa Rico, anam.
Eriko Eriko ana. Aha dur.
Ay.
La yürü. La dur. Of.
Bu video zevkli geçti herhalde, değil mi Yunus?
Normal.
Normal değil. No.
Ulan bir de şimdi ceza yiyormuşuz var ya. Ne söylüyorum lan.
Tamam bırak ya, bir cezadan da bir şey olmaz artık.
Oğlum son kişi lan.
Olsun. Ay inşallah ceza yemeyiz.
Oh, ceza yemedik arkadaşlar. Aha.
Oğlumuz ölmüş bu arada. Hayırlı uğurlu olsun. Bizi masraftan kurtardı sağ olasın. Ee, Milwife karıya bakalım. Karıya bakılmıyor ki.
Abi şu yirmilik şartlarla abi şeyi işaretlemişsin çünkü.
Allah bugün sıfır aldık diye ya.
Aşağıya bizim karıyı beslememiz lazım. Karı ölürse biz ne yapacağız?
Karıyı ver. Karı! Karısız kaldık. Yeni evlat doğururuz da biz.
Tamam.
Tamam şimdi kaç dakikamız olmuş arkadaşlar ona bakalım. on sekiz dakika.
on sekiz dakika. yirmi dakika.
Bir günümüzde bir gün daha bitsin.
Ya yok abi çok olur. Bitirelim istersen.
Bir gün, bir gün bitsin.
Bitirelim, bitirelim, bitirelim.
Bir gün daha bitsin.
Bitirelim, bitirelim, bitirelim.
Bir gün daha bitsin.
Aha. Bu ne abi?
Aha!
On of the.
Ulan sakın düşündüğüm şey olmasın. Ulan sakın düşündüğüm şey olmasın.
Aman tanrım.
Abi evladımız öldü ya ananı. Baştan başlayacağız.
Oo.
Oo. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, aa şey oldu galiba ya. Of. Evladımız öldü ya, baştan başlayacağız şimdi. Ay anasını.
Ananı sikeyim.
Ya <laughs>
<laughs> Arkadaşlar.
dokuzuncu günde kalmışız. Ben dokuzuncu güne kadar oynarım arkadaşlar. onuncu günde videoyu yeniden yaparız. Ölmemek dileğiyle. Bu videoyu da Esat şomazını açtı. Burada bitirelim. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. İyi günler.
Abone olun.
Abone olun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi günler.